Superman, Mighto isimli bir paralı asker ile yumruklarını çarpıştırmak için ringe çıkar. Hakem
Ringde süper kuvvet ve dokunulmazlık hariç tüm süper güçler yasak.
der. Gong çalar ve maç başlar. Superman 2 round boyunca öndedir ve çok sağlam yumruklar atar. 3. roundda ikisi de yorulmuştur. Ardından Superman, Mighto'nun tam suratına sağlam bir yumruk daha atar. Molada maç kafa kafaya gittiği için Superman'in koçu sinirlidir.
Ne yapıyorsun? Dans mı ediyorsun? Bu balo değil, o da senin kız arkadaşın değil. Çabuk ol ve bitir işini. Ona bak, Mighto. Ha, Mighto da kim? Hiç kimse. Sadece bir paralı asker. Ve sen kimsin? Hadi ama.
Bu gazla Superman adeta yeniden doğmuş gibi ringe çıkar. 4. ve 5. round kıran kırana geçmektedir. Ancak Superman onca gaza rağmen en kötü roundunu geçirir ve Mighto tarafından çok fena dövülür. 6. round Superman yerde. Hakem saymaya başlar.
4, 5, 6,
Ve Mighto
Yerde kal Superman, sana seni tanıdığımı söylemiştim. Artık bittin.
der. Mola ile Superman knockout olmaktan kurtulur. Kenarda koçu kurtardığı onca insanı ve ne kadar güçlü olduğunu Superman'e hatırlatır. Clark'ın gözleri hırsla dolar. Gong çalar ve 7. round başlar. Mighto Superman'i köşeye sıkıştırmıştır ve tüm gücüyle onu yumruklar. 9. round. Superman bitmiş şekilde yerdedir. Hakem tekrar saymaya başlar.
1, 2, 3,
Rakibi ona
Herkesin bir limiti var ve bu da senin limitin. Süper müper olman işe yaramaz.
der. Hakem devam eder.
4, 5, 6, 7, 8.
Mola gelir. Superman kafasında havlu ile yüzü tanınamayacak haldedir. Koçu ona Superman ise
Bittin mi?
Hayır, bitmedim.
diye cevap verir. 10. round başlar. Maç kıran kırana ilerler. Mighto her attığı yumrukta Superman'e
Bitti, yerde kal. Düş artık. İkimiz de biliyoruz bitti.
Superman çok sağlam bir tane yumruk atar ve Mighto tekrar
Herkesin limiti vardır.
der ve Superman suratındaki donuk ifadeyle ona diye sorar.
Var mıdır?
12. round başlar. Kafa kafayadırlar ve ikisinin de yüzü dağılmış bir haldedir.
Hayır hayır, düşmelisin, kaybettin, seni tanıyorum.
Hayır, üzgünüm Mighto, ama düşeceğimi sanıyorsan beni hiç tanımıyorsun.
Ayrılın çocuklar, bu bir müsabaka, ne yapıyorsunuz?
Mighto yerdedir ve der ki hakem
Saymaya başla.
Havlu atmak istiyorsan.
der. Mighto hakemin sözünü keser ve
Ben maçı bırakmıyorum ama bittim. O düşmüyor ve biliyorum ki eninde sonunda ben kaybedeceğim. Sadece birkaç acılı kısmat diyorum.
der ve tekrar der ve hakem saymaya başlar.
Saymaya başla.
1, 2, 3.
Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın.